Neyin var? Niye böyle mutsuzsun?
Bir şeyim yok anne.
Var bir şey. Ben çocuğumu tanımaz mıyım? Söyle bakayım. Ne sıktı canını?
Bir şeyim yok anne. Sen işine bak. Bana sürekli bu soruları sormayı da bırak artık ya.
Sen benim canımsın. Kanımsın. Benim bu hayatta senden daha önemli bir işim yok. Bak. Eğer burada olmak seni mutsuz ediyorsa gideyim konuşayım Fehim Bey'le. Ha, döneriz. Ne dersin?
Anne, ben burada olmaktan ve Noyan Bey'le çalışmaktan gayet mutluyum. Sen değilsen gidebilirsin. Ben burada kalacağım. Anladın mı? Sürekli de bana bunları sormayı bırak.
Bir şey mi istediniz Pelin Hanım?
Hayır istemiyorum. Kendime bitki çayı alacağım.
Tamam, siz buyurun geçin. Ben yapar getiririm.
Gerek yok, hallediyorum.
Neredesin sen? Seni arayıp duruyorum.
Beni sen yolladın ya abla.
Abla! Daha kaç kez daha uyaracağım seni. Söyle söyle ben de bileyim.
Haklısınız Perihan.
Şuna bak ya. Ben nelerle uğraşıyorum. Gelmiş bana istersen gidelim buralardan diyor. Yok ya. Ya nasıl canımı sıkıyor ya.
Saçların da böyle bir güzel olmuş.
Ne diyorsun Leyla? Ne saçı ya?
Ne dedim ya şimdi ben?
İşim var Leyla ya, işim. Oyalama beni.
Bu da bir öyle bir böyle dengesiz.
Teşekkür ederim Nurhan teyze, zahmet ettin.
Ne zahmeti kızım. İyi ki geldin.
Gamze nerede ya? Arıyorum açmıyor.
Bir işim var dedi, çıktı gitti. Ne işin var kızım diyorum, cevap bile vermiyor. Bu kıza bir haller oldu.
Nasıl haller?
Vallahi bilmiyorum, odasına giriyor, işim var diyor. Ne işin var diyorum. Kavga ediyor, bağırıyor, çağırıyor. Her şeye isyan ediyor. Huyu değişti bu kızın.
Sen yine de kötü düşünme Nurhan teyze. Kullandığı ilaçları biliyorsun. Duygu durumunu biraz değiştiriyor.
Kızım öyle bir şey değil o. Ben Gamze'nin o hallerini de çok iyi biliyorum, alışığım. Hani ben kızımı tanımaz mıyım? Bu sefer öyle bir şey değil. Bu kızın bugünlerde üstünde bir şey var.
Yani bahsettiğin gibi bir şey olsa bana söylerdi ama bilmiyorum.
Ne bileyim, kimse normal konuşmuyor. E ben de yaşlı kadınım. Yarın ne olacağım belli değil yani. Bak ne diyeceğim. Yani senle evli olsa Kemal hiç gözüm arkada kalmayacak. Ama Kemal'le bu konuyu konuşamıyorum ki. Yani konuyu açsam ya kapatıyor ya cevap vermiyor. Kemal'le aranız nasıl?
Biz iyi bir arkadaşız Nurhan teyze. Yani belli ki Kemal'le benim aramda bir şey olmayacak. Zaten son zamanlarda iyice uzaklaştı benden.
Haklısın. Olsun demeyle de olmuyor. Gönül işleri de konuşularak hallolmuyor. Ama bak öyle bir şey olsa benim kalbimden geçen biri var. O da sensin. Gelin adayı olarak.
Teşekkür ederim Nurhan teyze, biliyorum.
Nereye kızım?
Biri var Nurhan teyze.
Hmm.
Uzun zamandır benimle görüşmek istiyordu. Otelleri falan var. Ben de ona bir şans vermeye karar verdim.
Haklısın. Bir ömür bekleyecek değilsin ya.
Gamze'yi de merak etme bu arada. Ben onunla konuşurum, tamam mı? Görüşürüz.
İyi ki varsın çocuğum.
Sen de.
Hadi kızım yine gel.
Tamam.
Hayırdır Leyla? Havuzun tadilatında mı bir sıkıntı oldu? Yani umarım öyle değildir. Yoksa Noyan Bey çok sinirlenir.
Yo yo hayır. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ustalar geldi güzelce tamir etti. Ben de temizliğine yardım ettim. Ama sadece giderken iki gün yağmur görmemesini söylediler. O kadar.
Tamam. Burak'a söylerim, ne gerekiyorsa yapar. İlgilenir.
Ee, şey benim çarşafları değiştirmem gerek. Havuzla ilgileneceğim diye onları halledemedim.
Tamam.
Gamze ben sana aşık oldum. Başka türlüsünü düşünemiyorum. Eğer olmayacaksa kalbimi gömerim.
Mert neler diyorsun?
En doğrusu bunu bilmiyorum ama ayrılalım Gamze.
Mert!
Yeter anne, yeter. Açmak istemiyorum işte, arama. Bitti işte. Bitti artık, istemiyorum beni. <laughs> Hayır ya.
Gamze?
Ya.
Aşkım ne oldu? Ne oldu?
Sabahtan beri Mert'i aramaya çalışıyorum. Telefonlarıma cevap vermiyor.
Aşkım belki çalışıyordur yani. Niye bu kadar üzüyorsun kendini?
İşi yok. Bundan eminim. Ayrıldı benden. <laughs> Hayatımda ilk kez aşık oldum ben Didem. Kalbim ilk defa böyle çarptı benim. Onu da ailem yüzünden yaşayamıyorum.
Gamze sence de ailene biraz haksızlık etmiyor musun? Onlar ne olursa olsun senin iyiliğini istiyor. Sonunu bilmediğin bir şey için aileni